Merhabalar. Rusya-Ukrayna Savaşının Türk dış ticareti ve Türk gümrükleri üzerine etkileriyle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Savaştan sonra Ukrayna'nın bazı gümrükleri kapandı ama bazı gümrükleri hala açık. Denizyolu gümrükleri kapandı. Yeni gemilerin yanaşmasına veya yanaşmış olan gemilerin ayrılmasına izin verilmiyor. Limanlara giriş çıkışa izin verilmiyor. Ama bununla birlikte kara gümrüklerinin bir kısmı açık. Dolayısıyla kara gümrüklerinden Ukrayna'ya ithalat, ihracat yapılmaya devam ediyor. Peki Rusya ile ilgili bir problem yok. Rusya'ya ithalat ihracat yapılmaya devam ediyor. Ukrayna ise sadece belli yerlerine ithalat ihracat yapılmaya devam ediyor. Bu savaş ülkemizi nasıl etkiledi? Ülkemizin dış ticaretlerinin etkileri nasıl oldu? Avrupa ve Amerika, yani batılı ülkeler Rusya'ya yaptırım uygulayınca Rus firmaları Avrupa'dan, Amerika'dan mal tedariki yapamamaya başladı. Bunun üzerine transit ülkesi olarak Türkiye'yi kullanma girişimleri başladı. Ne yapıyor Rus firmaları? Gelip Türkiye'de serbest bölgelerde veya Türkiye'de yerleşik şirketler kurmaya başlıyorlar. İlk önce Türkiye'de yerleşik partnerlerinden ricacı oluyorlar. Avrupa'dan veya Amerika'dan gelen mallarımızı sizin üzerinize Türkiye'ye getirsek, Türkiye üzerinizden bize yollar mısınız diye. Burada bir menşe değiştirilmesi gibi bir talepleri yok ki zaten böyle bir şey mümkün de değil. Sadece Türkiye'nin transit ticaret firması olarak araya girmesini istiyorlar. Yani daha önce Almanya'dan Rusya'ya direkt sevk edilen mallar Türkiye'deki firma sanki kendine satın alıyormuş gibi satın alıp Türkiye'ye getirmesini, Türkiye'den Almanya'ya, Türkiye'den Rusya'ya ihracatını yapmasını talep ediyorlar. Bu nedenle son 2 haftadır savaşın başlamasıyla birlikte bir ay oldu. Bir aylık savaşın son 2 haftadır Rus firmalarının gelip Türkiye'de serbest bölgelerde yer kurmak için araştırmalar yaptığını görüyoruz. Veya Türkiye'deki şirket kurma girişimlerini görüyoruz. Ya da Türkiye'deki partnerlerine şu an acil olan, yolda kalmış tedarikler için, acil mallar için aracılık taleplerinde bulunduğunu görüyoruz. Peki Avrupa malları Türkiye üstünden Rusya'ya transit gider mi? Bununla ilgili bir sıkıntı var mı? Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Avrupa mallarını, Amerikan mallarını getirip Türk gümrüklerinde transit ticareti olarak Rusya'ya yollayabilirsiniz. Evraklarla ilgili bir sıkıntı olur mu? Hayır, olmaz. Rusya'ya gidecek mallar önce de Türkiye'ye gelecek. İlk alıcı Türkiye olacak. Dolayısıyla Avrupalı veya Amerikalı şirketler faturalarında tamamen Türkiye'ye muhatap alacaklar. Faturasını, çeki listesini, menşe şehadatnamesini, dolaşım belgesini, T1'ini, ATV'sini, SMR'sini hepsini Türkiye'deki firma üzerine yapacaklar.
Peki tüm evraklar Türk firması üzerine yapıldı ve mallar Türkiye'ye geldi. Malların vergisini ödeyecek miyim? KDV'sini ödeyecek miyim? Malları serbest dolaşıma sokacak mıyım? Hayır, gümrüklü sahada duracak. Gümrüklü sahadan transit işlemi yapacağız. Gümrüklü sahadan transit işlemi yapacağız. Türkiye'deki firma Almanya'daki alış faturasının üstüne kar koyacak. Rusya'ya karlı bir satış faturası kesmek zorundasınız. Transit ticarette alış ve satış fiyatları üzerinde lehte fark esas olmak üzere yapılan ticarete transit ticaret diyoruz. Yani zararına transit ticaret yapılamaz. Dolayısıyla karlı faturamızı keseceğiz. Rusya'daki firmaya çeki listesini yeniden düzenleyeceğiz. Avrupa'dan gelen menşe belgesini ticaret odasına teslim edip Türk menşe belgesi düzenleyeceğiz. Ama üstünde Made in Germany, Made in Italy, Made in USA yazacak. Ama belge Türkiye'den verilmiş belge olacak ama malın gerçek menşeini gösterecek. Bu evraklarla malları transit olarak Türk gümrüklerinden Rusya'ya yollayacağız. Rusya açısından mallar Türkiye'den gitmiş olacak ama hangi ülkede üretilmişse o ülkenin menşei olarak ithalatı gerçekleşecek. Rus mallarının dünyaya satışı ile ilgili ise bir sıkıntı yok. Yine Türkiye üzerinden satılabilir ama gittiği ülkelerde Rus mallarına bir yaptırım uygulandığı için girmeme riski var. Şu an Avrupa Amerikan mallarının Türkiye üzerinden Rusya'ya akışı söz konusu.